وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض ديوننا وبيض وجوهنا وارحم آباءنا واغفر أمهاتنا وأصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد كلمة الحق والدين. اللهم اهذل من هذل المسلمين. Ya Rabbi, İlahi Ya Rabbi, sınır boylarımızda ezanlarımız susmasın, Kur'an'ımız dinmesin diye nöbet tutarken şehit düşen kardeşlerimiz ve Kur'an-ı Kerim'de bize mübarek belde olarak tanıttığın Peygamberler şehri Kudüs'e zalim ve azgın güçler tarafından başlatılan hayasızca bir işgal ve tecavüze karşı senin rahmetini ve nusretini üzerimize celbedelim niyetiyle huzurunda toplandık. Milletçe ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, sınır boylarında nöbet tutarken şehit olan kahramanlarımızı ve miracın şehri Kudüs uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmetinle muamele eyle, ruhlarını şad eyle. Başta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere Bedir ve Uhud şehitleriyle Hazreti Aliyyül Mürteza, Seyyid-ü Şüheda Hazreti Hüseyin Efendilerimiz ile beraber haşrolmayı, cennet ve cemalinle müşerref olmayı nasip eyle Allah'ım.
Allah'ım, hani Bedir'de Peygamber Efendimiz, Ya Rabbi İslam'ın bu ordusuna yardım eyle, sana iman eden bir avuç mücahit muzaffer eyle diye dua etmişti de ayeti kerime ile binlerce melekle yardım ettiğini müjdelemiştin. Yardım eyle Ya Rabbi Müslüman Türk ordusuna ve yine Gazze'nin, Kudüs'ün mazlum mücahitleri başta olmak üzere Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Azerbaycan'da, Yemen'de, Ali, Alemi İslam'ın her köşesinde hak, hakikat ve mukaddesat için mücadele edenlere, Bedir'de yaptığın gibi meleklerinle yardım eyle, nusretini göster, kudretinle şerefyab eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'de bizlere öğrettiğin dua ile sana niyaz ediyoruz. Bu azgın ve zalim topluluğa karşı bizim ordumuza, Filistinli kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Milletimizin ve bütün Müslümanların bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset, basiret ihsan eyle Allah'ım. Dünyayı yaşanmaz hale getiren zalimlere, ümmetin birliğini, dirliğini bozmak isteyen hainlere karşı bizleri uyanık eyle. Zalimler topluluğuna karşı bizlere yardım eyle Allah'ım. Bugün Filistin başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan ülkeleri işgal edilen, camileri, değerleri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi onlara yardımcı eyle. Hem Doğu Türkistan'daki hem Gazze'deki Müslüman kardeşlerimizin yaralarına merhem, sofralarına çorba, silahlarına mermi koyacak ensar olma vasfını bizlere nasip eyle Allah'ım. Yüzyıllardır dini mübini İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında mazlumun yanında olmuş, kimsesizlerin, gariplerin, ezilenlerin umudu olmuş aziz milletimize ve kahraman ordumuza rahmetinle, nusretinle muamele eyle. Milletimizi ilelebet kıyamete kadar payidar eyle. Ya Rabbi, bu ülkeye bundan yüz yıl önce yaşadığı gibi bir işgal yaşatma. Bu, bu tür bir saldırı olursa ordumuzu mansur ve muzaffer eyle.
Din, iman, millet, hak, hakikat, adalet, erdem, fazilet uğruna mücadele etmeyi ve gerekirse şehit olmayı en büyük paye sayan inancı kalbimizden, neslimizden, asil milletimizin yüreğinden ebediyen eksik eyleme Allah'ım. Ey yüce Allah'ım, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, inayetsiz, ezansız, kimsesiz, vatansız, Kur'ansız, çaresiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, hem ordumuzun, hem Gazze'deki mücahitlerin, hem Doğu Türkistan'daki mazlumların nusreti için, senin rızan için El Fatiha temel salavat.